Merhabalar. Uzun zamandır canlı yayın yapamadım. Bununla alakalı birçok geri dönüş aldım. Öncelikle beni merak ettiğiniz için, mesaj attığınız için ve beklediğiniz için teşekkür ederim. İnanın hiç vaktim yoktu. Annemin ameliyatı vardı, çocuğum rahatsızdı derken zorlu bir süreç geçirdik. Şimdi ben burada canlı yayını açıyorum ama soru cevap canlı yayın değil. Bu açılım canlı yayını olacak. Katılanlar da muhtemelen enerjiye katılmış olacak ama sonradan izleyenlere de niyet edeceğim. Hani videonun editiyle bile uğraşacak kadar bile vaktim yok. Sadece çok merak ettiğiniz için ben de bu şekilde bir video açtım. Daha sonra izlersiniz. Şimdi bir bakalım, niyetimizi alalım. Kartlarımı karıştırıyorum. Aklınızdaki kişi adım atmayı düşünüyor mu? Bakın, adım atacak mı değil, adım atmayı düşünüyor mu şeklinde soruyorum. Çünkü gelecek sorusu sormuyorum biliyorsunuz. Ne açılımlarda ne soru cevaplarda bu şekilde ilerlemiyorum. Özel açılımlarımda dahi bu şekilde ilerlemiyorum. Tekrardan hatırlatmak istiyorum. Soru cevap videosu değil. Bu bir açılım. Siz de niyete dahil olmak için niyetinizi güzelce alın. Bakalım ne çıkacak. Şimdi şöyle bakalım, adım atmayı düşünüyor mu? Ah, iki tane geldi. Şöyle dursun. Şimdi bu kişinin aklı bayağı bir karışmış durumda. Öncelikle onu söylemem gerekiyor. O duygularından da bahsetti. Şöyle tam bir kartlarımı açayım. Yorumumu yapacağım. Öncelikle ne istediğini ne istemediğini bilemeyeceği bir noktada duyguları çok fazla karışmış. Aklındaki kişinin şu an bir gerçek var ve bu gerçeği sen bilmiyorsun şu anda. Kılıç sekizlisi çıktığı için bu gerçek onun sanki böyle sonu gibi hissediyor. Yani aslında bu kadar çıkılmaz, ulaşılmaz, yani imkansız bir yol değil ya da bir durum değil. Ama kendisi konuyu kendi içinde biraz fazla abarttığı için, biraz da şu sıralar böyle mız mız mıymıntı bir ruh halinde olduğu için de zaten fazla fazla bunalımda. Peki seni düşünüyor mu, seni seviyor mu noktasında şunu söyleyebilirim. Net bir şekilde sana olan sevgisini burada bize vermiş. Ama tekrardan altını çizmek istiyorum ki duyguları oldukça karışık. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi bu kişi de birazcık karşı tarafa üstünlük kurmak, ben buradayım demek, benim dediğim olsun. Hani birazcık daha böyle ateş enerjisini taşıyor Koç, Aslan, Yay burçlar ama bu burçlardan olmak zorunda değil bu kişi. Biliyorsunuz ki işte yükseleninde vardır, ilişki evinde vardır.
Ay burcu bu şekildedir. Yani hiçbir zaman sadece güneş burcumuzla düşünmememiz gerekiyor. Ki genelde az biraz astroloji bilgimle söyleyebilirim. Yükselen burç çok daha önemli. Şimdi bu kişiden esas cevabımı vereceğim. Hani adım atacak mı, atmayacak mı noktasında ya da düşünüyor noktasında cevabımı vereceğim. Birazcık daha kişiden bahsetmem gerekiyor. Nasıl bir ilişki yaşadığınız bilmiyorum. Ne konuda adım bekliyorsunuz bilmiyorum. Ama bu kişi sizinle yaşamış olduğu ilişkide aslında ileriye dönük gelecek planları yaptığı, birçoğunuz için şunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Evlilik yolundan bile dönmüş olabilirsiniz. Yani bu kadar aslında ciddiye giden bir ilişkiden de bir dönüş olmuş olabilir ya da ilişkiye bir ara verilmiş olabilir. Bu arada enerjiniz çok güzel geliyor. Şu an canlı yayında olanların muhtemelen hayatlarının nokta atışı oluyordur diye düşünüyorum. Size uyan kısımları lütfen alın, kabul edin. Bu kişi ilişkiniz şu an için bir arada olabilir dediğim gibi. Belki 2-3 aylık bir ayrılık olabilir. Ama şunu söyleyeyim ki bu kişi aslında sizden ayrılmamış ya da araya o iletişim yokluğu girebilmiş olabilir ama o mesafe gerçek anlamda aslında girmemiş. Sadece kendi hayatındaki sorunlarından kaynaklı olarak, altını çizerek söylüyorum. Biraz fazla böyle mıy mıy mı diyeyim, mıymıntı mı diyeyim <laughs> ne diyeceğimi bilemediğim bir noktada olduğu için de yani pışpışlanmak, pohpohlanmak bekliyor. Bir de dediğim gibi zaten hani çok böyle ben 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 karakterine sahip bir insan olduğu için. Ama bu kişi size geri dönmeyi düşünüyor, size adım atmayı düşünüyor. Bir şeyleri gerçekten düzeltmeyi, güzelleştirmeyi net bir şekilde düşünüyor. Ben normalde açılımlarımda bu şekilde evet çok net düşünüyor demem. Ama buradaki çıkan kartlar, hatta şu an canlı yayına bir bakayım. Güneş kartı olsun, dünya kartı olsun. Zaten bunlar barışmakla alakalı ve şurada kupa prensi var. Kupa prensi zaten burada kişinin bize geleceğini, duygusal anlamda zaten bir şeyler hissettiğini söyler ki kupa kralı da var. Bu kişiden muhtemelen bir adım göreceğiz. Sadece düşünmüyor, eyleme de geçme olasılığı bu kişinin çok yüksek olduğunu söyleyebilirim. Bakalım bir mesajlara bakayım. Herkese selam, selam yazmışsınız. Bireysel kart açıyor musunuz? Hayır, maalesef bugün açamıyorum. Video çekmem gerekiyordu. Aslında editleyecek bile vaktim olmadığı için geldim. Canlı yayında açıyorum. Hem de dedim enerjilerinizi de hissetmiş olurum. Parasız bir şekilde uyanabiliyor muyuz?
Parası. Uyumlanmaktan bahsediyorsanız eğer, yani videolarıma ücretsiz bir şekilde uyumlanıyorsunuz ama abone olursanız tabii ki de çok daha fazla mutlu olacağım. Bir de duygu kartı çekmek istiyorum ben bu aklınızdaki kişiye. Yani siz bence bunu çok fazla darlamayın, bunaltmayın. Kendi içinde o çözülmez zannettiği sorunları bir zahmet çözsün. O şekilde zaten gelecektir. Bakalım. Evet. Aa, çok güzel geldi. Çok çok güzel geldi. Şöyle göstermek istiyorum. Az önce zaten duyguların çok karışık olduğundan bahsetmiştim. Balık kartı yine bizi bu noktada destekledi. Biraz fazla hayallere dalmış. Ne istediğini, ne hissettiğini bilemeyeceği noktada olduğunu söylüyor ama bakın ne kartı geldi. Telafi. Yani burada gerçekten bu kişi adım atmayı düşünmeyi bırakmış, adım atacaktır. Ama ne zaman sorusu diye bir soru sormayı tavsiye, yani Kupa Prensi'nden bir ay kadar bir süreçteyim. Hadi sizleri de kırmış olmayayım ama aslında tarotun ben zamanı olduğunu düşünmüyorum. İnanmıyorum da zaten böyle bir şeye. Sadece gelmesi için burada süpürge kartının bize verdiği mesajı direkt okuyayım. Hayatından fazla olan ne varsa çıkarmak, köklü bir temizlik yapmak ve işe yaramayanlardan kurtulmak ve arınmak diyor. Yani aslında şurada en başta bahsettiğim o kafa karışıklığı var ya, bir durumun içinde. Bu arada siz bu durumu bilmiyorsunuz. Şimdi sonradan katılanlar da varsa lütfen canlı yayın bittikten sonra baştan izleyin. Orada da önemli şeylerden bahsettim. Bilinmeyen bir durum var. Bir takım gerçeklerle yüzleşmiş kendi içerisinde ve siz bu durumu bilmiyorsunuz. Bilmediğiniz için belki de ona çok kızdınız, üzüldünüz. Bu ayrılığı hazmedememiş olabilirsiniz. Ne zaman adım atar diye sorsak onun cevabını aslında vermiştim. 3 tane kaktüs var, ne anlama gelir? Vallahi hiçbir anlama gelmiyor. Doğum günü hediyem de o benim. <laughs> O yüzden herhangi bir anlamı yok. Yani var tabii gelen kişiden, kardeşimden dolayı da hani öyle manevi, spiritüel bir anlamı yok. Enerji akıyor demiş. Evet, kesinlikle çok güzel bir enerji akışı oldu. Bugünlük böyle olsun. Canlı yayın için kısa bir zamanda yapacağıma söz verebilirim. Uzun bir süredir bekliyorsunuz, beklettim sizleri de biliyorum. Ama dediğim gibi aksilikler çok fazla oldu bu süreçte. Toplanmak da biraz zor oldu haliyle hastalıklarla mücadele edince. Ama burada olduğunuz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Nereden bitiriyorduk? <laughs>